Merhaba. Plague Inc oynama zamanı yine ve bu sefer son hastalık olan Shadow Plague oynayacağız. Bu vampir hastalığı oluyor. Bunda bir vampiri yönetiyoruz. Ee, ve etrafa hastalık salıp istersek insanları körleştirebiliyoruz ya da öldürebiliyoruz. Bize kalmış seçenek. Ben körleştireceğim daha hızlı olsun diye. Um, direkt dalalım ve oyun içinde yapacaklarımızdan bahsedeyim ben. Um, öncelikle um, vampirimizin bazı özellikleri var. Bunlardan birisi saldırı özelliği. E, bulunduğumuz ülkeye saldırıyor, oradaki insanları hızlı hızlı öldürüyor ve bu sırada kazandığı D N A'yı artıran özelliği aldım. Onun dışında uçabiliyor başka ülkelere gitmek için. E, bunu da bedava yapabilmesi için bunu aldım. Burada ne aldığımızın bir önemi yok. Ben de kara bonusu aldım ve bunu oyun sırasında göreceksiniz. Aynı şekilde buradan da çok da bir önemi yok ama her yere bulaşma seviyesini arttırmak iyidir diye onu aldım. Ve yine buranın da bir önemi yok ama bütün balonları otomatik patlatsın diye, bir rahatlık olsun diye bunu aldım. Um, direkt dalalım çok zora. Nox Aeternis değil tabii ki. Um, seni yerim olsun. <laughs> Gidelim. Something is waking. Centuries ago, a human close to death was infected by a sentient pathogen, the Shadow Plague. To, uh, buried deep underground, the human was slowly consumed and transformed. Adam gebermek üzereyken um, sentient'ı nasıl Türkçe'ye çevirebilirim? Direkt hani bizim gibi düşünüp kararlar verebilen uh, bir patojen tarafından has şey patojen yakalanıyor vücuduna ve mezarın altından uyanıyor. Bu da vampirimiz oluyor tabii bizim. Nerede başlayacağız? Grönland'da. Neden Grönland'da başlıyorum? Nerede başladığımın bir önemi yok aslında. Sadece gelecek için Grönland'da başlıyorum. Grönland'da sadece elli altı bin kişi var. Herkesi gebertebiliriz orada rahatça ve Grönland'ı bir daha düşünmemiz gerekmez. Ee, bu bakımından Grönland'da başlayacağım. Al bunu Grönland. Ee, şimdi burada şöyledir ki biz bunu açana kadar e, herhangi bir hastalık yayılmıyor. Bu hastalığı yayılmayı başlatan şey ama biz bunu başlatırsak tedaviler de başlayacak, insanların aa diye korkması da başlayacak, e, laboratuvarlar kurulacak falan filan, çok iş. Onun için biz bunu başlatmıyoruz hemen ve önce bir engel çıkacak karşımıza, göreceksiniz. Ondan kurtulmaya çalışacağız. Ee, ben hemen adam yeme şeyini alacağım, skillini ve bunu güçlendireceğim. Ve adam yemeye başlayacağım. Ve bu da bize D N A kazandıracak. Evet, insanlar ölüyor. <laughs> Bu D N A'lar da hızlıca uçabilmeyi de alacağım ki etrafta gezebileyim ve bundan sonra da artık bu uçabilmeden sonra da ben daha da güçlendirmeyi planlıyorum kendime. Tabii ki yakında ben binlerce insanı öldürüyorum diye insanlar bunun farkına varacak ve beni keşfedecekler. yirmi sekiz istiyor bir sonraki.
Bekliyoruz keşfedilmeyi. O sırada Grönland ölüyor tamamen. Evet, bizi keşfettiler şu anda. Grönland'da. Az kaldı. Şöyle alalım. Şimdi Grönland'da kimse kalmadığı için vampir burada beslenemiyor. Bu yüzden buradan hemen bir sonraki adaya geçiş yapıyorum. Ve beslenmeme orada devam ediyorum. Ve yakında bir event tetiklenecek. Onu bekliyorum. Templar tetiklendi. Bu adamlar e, askeri bir servis ve birçok yerde kuruluyorlar ilk başta. Şu an görüyorsunuz etrafa bayağı bir mavi kutucukları çıktı. Bunlar bizi öldürmeye çalışıyor. Ve zaman geçtikçe daha da güçleniyorlar. Birbirlerini daha da güçlendiriyorlar. Birbirlerine bonus sağlıyorlar falan. Birini yenerseniz o yenilen, yenilen kişi yok oluyor. Ve diğer hepsine destek yolluyor. İşte siz eğer erkenden hastalığınızı yaymaya çalışırsanız bunlarla uğraşmak da zorunda kalıyorsunuz ekstradan. O yüzden önce bunları aradan çıkarmak için hastalığı başlatmıyoruz. Şimdi ben bunları aradan çıkarmak için hızlıca burada D N A kasmaya devam edeceğim. Ee, yiyerek burayı. Ve e, kendimi biraz daha güçlendireceğim. Onun ardından doğrudan herkese bam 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 saldıracağız. Ee, şimdi şöyle. Bunu bekleyeyim ya kırk biri. Hemen deli gibi güçlenmezler. Burada aynı zamanda almam gereken şey kendimi iyileştirmek. Onu da kesinlikle hemen almalıyım. İki defa hem de. Çünkü savaşırken hasar alacağım. Bu arkadaşımızın, vampirimizin bir canı var. Ee, ölmemek için bu arada inanılmaz. <laughs> Yani şu ikisinin bu kadar uzakta çıkması çok gıcık. Neyse. Şunu da almak istiyorum. Bunu da bekleyelim. Bir de lair alacağız. Bir de daha hızlı uçabilme alacağız daha uzak mesafeye. Çünkü biraz daha uzak almazsak bayağı sıkışırız şu anda. Lair'lar da çok önemli. Lair'lar sayesinde biz um, etrafa ışınlanabileceğiz. Onu da göstereceğim. O yüzden büyük kutaların merkezlerine koyacağız e, lair'ları. Evet, herkesi öldürdüm burada değil mi ben? Evet. Um, Kanada'ya doğru ilerleyelim. Fakat Kanada'ya değil de bir A B D'ye girelim. Çünkü Kanada'ya Kanada'da yemeye çalışırsam savaştığım varsayacak. Savaşmak istemiyorum. Ben D N A kazanmaya devam etmek istiyorum. Bir lair kurmam lazım. Ve lair'ı hemen A B D'ye kuralım. A B D zengin bir ülke olduğu için daha sonra bundan bonus alacağız. Onu da göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu bölgeye, en azından bu kıtalara biraz erişimim oldu. Ee, şimdi bir de lair'a ışınlanma almak istiyorum. Çünkü ben bu kıtalardayken bu lair'a bombardıman düzenlerlerse ben hemen oraya gidip onu savunmam lazım.
Ee, hemen o yüzden ışınlanmayı da alalım. Otomatik patlatıyor, ne güzel. Tamam. Bu kadarı yeterli olacaktır. Ee, bir sonrakinde artık şunu falan alırım ama benim artık öldürmeye başlamam lazım bu facility'lere. İlki çok kolay düşecek ama bunun düşmesi demek diğerlerine e, güçlendirmeye gitmesi demek. Biz de karşı kıtaya doğru ilerleyeceğiz hızlıca. Neyse ki mesafe çok fazla değil şu anda, o yüzden böyle böyle gitmem gerekiyor. Ee, direkt şuraya gidelim. Biz şimdi neydi? Soğuk, sıcak ve zengin ülkeye ihtiyacımız vardı. Zengin ülkeye zaten koyduk. Soğuk sayılmıyor ama. İngiltere soğuk mu? Soğuk ve zenginmiş. Neyse. Çok önemli değil. Ee, buraya koyalım bir tane. E, layer. Tabii biraz paraya ihtiyacım var. Heh. Bir tane de burada layer'ım olacak. Şimdi adam öldürmeye devam. Hemen şöyle onu da öldürelim. Dark Whispers emit from the shadow portals increases vampire strength. Tamam, gücümüz arttı. Güzel. Bu bizim için iyi yani. Tamam, o da battı. Hemen şurada biraz ee, evet şey yapıyorlar şu an. Layer'larından birini bombardımanlamaya çalışacaklar. Onlar da aktifleşti. Tamam, bunu patlatmaya çalışıyorlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Biz ona geri dönüyoruz. Işınlanabiliyoruz artık direkt böyle ve burada özelliğimizi aktifleştirip patlatıyoruzdur onu. Şimdi şunu yıkalım. Bunda da bir sorun olmaması lazım daha. Daha yenebiliyor olmamız lazım rahatça. Hemen şuna gidip onu da yenmeye çalışalım. Canımızı takip etmemiz de gerekiyor tabii. Tamam, bundan sonrakiler bayağı güçlü ve zor olacak. Um, şu şunun yanına gidelim. Orada biraz beslenip canımızı dolduralım. Onun dışında biraz daha hızlı ve daha uzaklara uçabilelim. Daha iyi olur bizim için. Şimdi bununla bir savaşalım. Durumlar nasıl? Canım bayağı gidiyor. Hemen biraz geri gidip iyileşelim. O da iyileşiyor ama ben daha hızlı iyileşiyorum. Hemen geri dalalım. Ve avlayalım artık onu. Ee, Yeni Zelanda'daki daha da güçleniyor diyor ama yani bir önemi yok. Biz de mantıken daha da güçleniyoruz. Ya da en azından öldürmeye çalışıyoruz diyeyim. Hemen iyileşelim. Um, şimdi şöyle aslında burası sıcak iklim değil mi? Bir tane sıcak ülkeye de layer koymam lazım. Tam buraya koyacağım. Um, ve hemen dalalım bu arkadaşa da. Şimdi git gel yapacağız. Çünkü bizi çok hızlı eritecek. Evet, hemen geri kaçalım.
Hemen buraya dön, saldır bir daha. Güzel. Lair'a geri ışınlanalım. Burada biraz kazı yapalım. Canımız dolsun. O sırada şuraya bir bakayım. Lair'daki can artışımı arttırabilirim. Ee, çok da bir önemi yok ama. Şimdi de şu ülkelere doğru gideceğiz ve buraya da bir lair koymamız iyi olur. Işınlanmak adına diyorum bunu hep. Hop bir saniye. Drone geliyor. Burada hemen bir lair koyabilir miyim? Lair kaç para istiyor? yirmi dört. Koyamam. Ben drone'u indireyim yoksa lair'i kaybetmek daha kötü olur. Çünkü pahalılığı kalmaya devam ediyor. Bir saniye, burası değil miymiş? A B D'ye gidiyor sanırım. Evet. Güzel. Hemen şeye gidelim. Buraya geri dönelim ve bir lair koyalım oraya da. Şöyle kazalım. Koyalım lair'ımızı ve hemen savaşmaya gidelim Yeni Zelanda ile. En zoru bu olacak. Yakınlaştırabiliyor muyum oraya? Ha güzel. <laughs> V S atma zamanı geldi Yeni Zelanda ekibiyle. Uf. Çok kötü eritiyor. Devam edelim. İnanılmaz güçlü. Biraz daha erken yapabilseydik, daha yakın olsalardı bu kadar güçlenmeyebilirdi. Şu an ben ekstra acı çekiyor olabilirim. Bu arada hep şu şey olması çok sinirimi bozdu. Git gel git gel yapması tuhaf bir şekilde. Geri kaçalım yine. Hemen. on saat buradayız. Aslında bir lair kurabilsem Yeni Zelanda'ya belki daha rahat öldürebilirim. Hani can bakımından biraz daha belki ayakta kalabilirim. Ama şu an lair koyacak param yok, o yüzden devam edelim. Tamam. Hadi az kaldı hadi. Az kaldı diyorum da yarısına geldi. Aa. Drone'u fark etmedim, oradakini pahalanmış. Neyse, bizim için önemli değil. Ee, çünkü oraya erişimimiz o kadar zor değil. Ee, buraya bir lair açacağım. Ee, beni biraz daha işimi kolaylaştırsın diye sırf. Lair'sız da yenebiliriz ama yani biraz daha hızlansın. Bunların hepsi öldükten sonra drone bir daha gelmiyor. Bu arada drone cidden görmedim.
Uf. Az kaldı ya. Hadi. Neyse ki layer'a direkt ışınlanabildiğimiz için hemen oraya hızlı dönüyoruz artık. Hadi öl artık öl. Çok az bir canı kaldı. Bir drone daha geliyor. O drone palanmadan belki öldürebiliriz ama bunu. Güzel gitti. Drone nerede? Drone'u da avlayalım hemen. A B D'ye gidiyor gibi görünüyor. Tamam, bundan sonra artık drone çıkmayacak. Şimdi. Eee, bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. Tamam. Bundan sonra e, yapmamız gereken şey e, en güvenli yolu bunun. Şu anda başlatırsam Plague'i bayağı sıkıntı çekeceğiz. Hani çok hızlı kör bulacaklar falan, yayılması çok zor olacak çünkü bir sürü D N A ihtiyacımız var. Bir sürü yayılma şeyi açmamız lazım falan filan. Bu yüzden genel olarak taktik şu. E, bir yerde e, özellikle adalardan başlayıp hani adaları da temizlemek adına. Tabi buraları temizlemişim zaten, oraya gidiyorsam size fikrim yok. Mesela Karayipler'e gidebilirim. E, bir adadan başlayıp şöyle gideyim. E, D N A kasmak. Şunu kullanıp artık böyle bekleyip D N A'yı kasmak. Bunu yeterli seviyeye ulaştırmak. Fakat ben böyle boş boş beklerken sizin izlemenizi istemiyorum. Bu yüzden videoyu durduracağım ve sizin için bir saniye geçecek ama benim için on yıl geçecek. Evet. Um, görüldüğü üzere bin D N A toplamışım. Ee, ben de A F K kala kala doldurdum. Ama çok uzun sürmedi. Um, şimdi bu sırada Karayipler yok oldu. Karayipleri tamamen öldürdüm. Madagaskar'dan biraz beslenmiştim ama o kadar. Ee, aynı zamanda bir de buraya bir tane şey koymaya karar verdim. Ee, layer. Hem bu üst tarafa hızlı bir erişimim olsun diye hem de burası soğuk ülke diye. Ee, bir tane soğuk ülkeye, bir tane zengin ülkeye ve bir tane de sıcak ülkeye koysanız yeterli ya da ortak özellikleri olan ülkeler de olur. Çünkü birazdan göstereceğim şeyler de işimize yarayacak. Şimdi böyle fazla D N A'mız varken artık salgını başlatabiliriz. Salgını başladıktan sonra da e, burada şey var. E, başka bir vampir doğabilme olasılığını artırma. Yani daha doğrusu direkt izin verme buna. Bunu yaptığınızda ölümcüllük bayağı bir artıyor. Ve bir vampir doğana kadar adamlar ölmeye başlıyor. Bir şans bir vampir doğduğunda da bu kapanıyor geri. Yeniden açabiliyorsunuz başka bir vampir için. Bunu açabiliriz sırf olayları hızlandırmak için daha sonra. Biz doğrudan insanları körleştirmeye doğru gideceğiz bu şekilde. Hem bu e, bulaşma seviyesini de bayağı arttıracak. Onun dışında bulaşma seviyesini arttıran diğer bazı özellikleri de açabiliriz buradan. E, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Buradan da D N A, daha fazla D N A kazanıyormuşuz layer'lardan, olur. Onu da açabiliriz. Bu üst taraf direkt ölümcüllük olduğu için gerek yok. Burada bulaşma seviyesi biraz daha arttıran şeyler var. Onları alabiliriz.
Yani buradaki her şeyi alabilir sanırım. Bunlar biraz biraz bulaşma seviyesi arttırıyor. Bu da arttırıyor. Bu da arttırıyor. Tamam, bundan sonrasını almayalım artık. Şimdi burada şunlar dediğim. Eğer soğuk bir ülkede şeyiniz varsa, layer'ınız varsa soğuk ülkelerde bonus kazanırsınız. Aynı şekilde zengin, aynı şekilde sıcak. Bunlar var. Ve burada vampiriniz eğer bir ülkenin içindeyse pasif olarak o ülkeye virüs bulaştırır, hızlandırmalar var. Bunlarla böyle onu hızlandırabiliyoruz. Ee, çok hızlandırdım direkt hepsini açarak. E, bu sayede biz ülkeden ülkeye zıplayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız. Hızlıca bulaşacak, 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 bulaşacak. Bütün ülkelere bulaştırınca hepsini kölemiz yaptığımız için bununla birlikte kazanmış olacağız. Öldürmemiz de gerekmiyor. Buradan da hızlıca e, yayılmaları aç açabiliriz. Daha hızlı yayılalım diye bütün ülkelere. Hazır D N A'mız bol bol var. Her şeyi rahatça açabiliriz. Hava, su, ne varsa artık bu dokunmadır, değildir, budur, odur. Hiç fark etmez. Her şeyi açıyoruz. Ama öldürmemiz gerekmiyor. Buna da gerek yok. O sadece bizi gizli tutmak için. Evet. Şimdi bu şekilde biz her bir ülkede bulunduğumuzda o ülkeye hemen hastalık bulaşacak. Ve biz de bu yüzden ben adalardan başlamak karar verdim bu alttaki. Ve insanlar bunu tedavi de etmek isteyecekler doğal olarak. Biz te- tedavi için laboratuvarlar koyacaklar ve eğer laboratuvarları durdurmazsak ee, çok hızlı tedavi ediyorlar. Biz de bu sırayı bu sırada işte ışınlana ışınlana, bulaştıra bulaştıra, bu laboratuvarları kıra kıra bütün dünyayı enfekte edeceğiz. Zaten bütün yayılmaları falan her şeyi açtığımız için çok hızlı kendi kendine de bulaşacak. Yani illa bizim yayılmamız gerekmiyor ama ben adalara önce giderek o işlemi biraz hızlandırmak istiyorum en azından. Birbirine bağlı kısımlar zaten hızlı gider. Seni yerim created by vampire. Tabii ki öyle. Adam sizi yemek istiyor. Şu ada ülkesine gidelim. Seni yerim causes mass psycho psychosis in victims. Ee, evet benim kölem oluyorlar kısacası. Hemen buradan buraya da gidelim. Ee, sakin sakin arkadaşlar. Buradan hemen Madagaskar adasını da bulaştırmak için layer'a ışınlanıp layer'dan buraya geçiş yapalım. Ee, vampir köleleri <laughs> savaş çıkarmış Zelanda'da, Yeni Zelanda'da. Ee, tamam, buraları hep bulaştırdık. Şöyle bir büyük çaplı bölgelere bulaştıralım. Deri kireçlenmesi belirtisi mutasyona uğradı. Aa, fark etmez. Ee, tamam, bir de şöyle Brezilya taraflarına bulaştıralım. Tamam. Yanlış, o değil. Şöyle bir bu taraflara bulaştırmak adına o yere ışınlanalım. Şöyle merkezine, merkezine gidelim Avrupa'nın. Kombolar falan yaşanıyor. Bizim için önemli değil. Ee, şöyle bir Rusya'ya dokunalım. Hindistan'da yeni bir tane daha yaratmışız vampir. Tamam, onunla da şöyle bulaşmadığımız diğer yerlere gidelim.
Böyle olabildiğince bulaşmaya, sakin bir saniye. Ulaşmaya çalışıyoruz. Ama zaten çok hızlı bulaştığımız için bir önemi de yok. O kadar. Bunu buraya ışınlanıp Kanada'ya gidelim. Ee, bir yer kaldı mı? Sanmıyorum. Bir tek şu bölgeler kaldı. Şöyle gidelim gitmediğimiz yerlere. Aha, seni yerime tedavi etmek için yeni bir laboratuvar kurmuşlar. Fakat nerede? Şurada. Hemen bu vampirle oraya gideceğiz. O laboratuvarı yiyeceğiz. Yiyemedim. Yiyeceğiz. Evet, yedik. Az kaldı. Birazdan aa, bir laboratuvar daha kurdular, inanamıyorum. <laughs> Tam diyordum bitmek üzere. Önemi yok zaten. Büyük ihtimalle kazanacaktım gitmesem bile. Bir yere daha kurdular. Sesi geldi. Nerede? Göremiyorum. Cidden göremiyorum. Sesi geldi ama. Bir yer kaldı mı bu arada bulaşmadığım? Yok. Ha, şurada bir tane var. Bir yere kuruldu. Sesi geldi ama bu, göremiyorum. O yüzden sallamayacağım. Aha. Seni yerim has enslaved the world. Aynen, bütün dünyayı köleleştirdik. Ve hepsi artık bizim yemeğimiz. Seni yerim has corrupted humanity. Vampires rule the world now. Aynen öyle. Bütün dünyayı corruptladık. Dünyayı yönetiyoruz. Bizim için insan doğuruyorlar, onları yiyoruz. Böyle sistematik bir kölelik diyebilirsiniz. iki bin dört yüz gün ama beş yıldız. En e, düz mantık kazanma şekli bunun böyle. E, Mega Brutal'da. En zorda. Yani bunu izlemek biraz uzun sürecek. O yüzden bunun bek- bitmesini bekleyeceğimi düşünmüyorum. E, iki bin dört yüz gün var çünkü. Ama Vampir'i de böyle oynamış olduk. Bundan sonra artık tedavi var. Tedaviyi oynamak. Ya da özel senaryoları falan ama ee, bakalım. Oynar mıyım? Ne zaman oynarım? Büyük bir soru işareti. <laughs>